Mantıku't Tayr, Feridüddin Attar. Bülbülün Hikayesi. Âşık bülbül mest bir şekilde çıka geldi. Aşkının kemalinden ne varlık aleminde yeri vardı ne de yokluk aleminde. Onun her ahenginde binlerce anlam vardı ve her anlamda da dünya kadar sır gizliydi. Anlamların sırlarını haykırdı, kuşların dilleri tutuldu, sözleri tükendi. Bülbül dedi ki, benim için aşkın sırları tamamen aşikar oldu. Bu yüzden her gece aşkı tekrarlar oldum. Davud gibi tecrübeli kimse yok ki kendisine inleye inleye aşkın zeburunu okuyayım. Neyin içindeki sırlar benim sözlerimdendir, Çengin içindeki ses benim sırlarımın inlemelerindendir. Gül bahçeleri benimle coşar, aşıkların gönülleri benimle heyecana gelir. Her zaman yeni bir sır dile getiririm, her saat yeni bir ahenk okurum. Aşk canıma zorbalık etmeye başlayınca canım deniz gibi taşmaya başladı. Benim coşkumu gören herkes kendisinden geçti, uyanık geldiyse mest gitti. Uzun yıllardır bir mahrem bile göremediğimden içime kapandım. Kimseye bir sır söylemedim. Lakin maşukum ilkbaharda kendi misk kokusunu tüm aleme saçınca, gönlüm onunla hoş olur, yüzüne bakınca da müşküllerim bertaraf olur. Sonra bir daha maşukum görünmez olduğunda coşmuş bülbül az konuşan olur. Zira herkes sırrımı derk edemez, şüphesiz bülbülün sırrını yalnızca gül bilir. Ben gülün aşkına o kadar gark olmuşum ki kendi vücudumdan mutlak bir şekilde yok olmuşum. Başımda güle olan aşkımın sevdası var. Bu bana yeter, tek isteğim var, o da güzel gülümdür. Bülbülün simurga takati olmaz, bülbüle gülün aşkı yeter. Sevgilim bana yüz yaprak olup açılınca nasıl olur da ben kendisine rağbetsiz olabilirim? Şimdi eğer gül, gönül çeken bir dilber gibi açılıp herkesin içinde yalnızca benim yüzüme bakıp gülerse, yine o gül perdenin altından başını çıkarır ve benim yüzüme bakıp gülümserse, ben bir gececik bile olsun böyle gülen bir dudağın aşkından nasıl vazgeçebilirim?
Hüdhüd kendisine dedi ki, ey dış görünüşe kapılıp kalmış olan, bundan fazla bir güzelin aşkıyla övünme. Gülün yüzüne olan aşkından dolayı yeterince horlandın, gül seni etkisi altına aldı ve işini bitirdi. Gül her ne kadar güzel olursa olsun, güzelliği bir hafta sonra solar. Zevale yüz tutan bir şeyin aşkı kamilleri bıktırıp usandırır. Gülün gülümsemesi seni sevindiriyorsa da gece ve gündüz seni inletip feryat ettiriyor. Gülden, sevdasından vazgeç, o her ilkbaharda utanmadan seninle alay edip gülüyor. Bir padişahın ay gibi güzel bir kızı vardı. Alem bu kızın aşıkları ve aşklarından dolayı yollarını kaybedenlerle doluydu. Fitne her zaman uyanıktı. Zira bu kızın yarı açık gözleri mestti. Yanağı kafur gibi beyazdı, saçları misk gibiydi. Ab-ı hayatın dudağı dudaklarına susamış kupkuru bir hale gelmişti. Zerre kadar cemali görünmüş olsaydı, akıl bile akılsızlığından rüsva olurdu. Eğer şeker gibi olan dudağının tadını bilseydin, utancından eriyip giderdin. Tesadüfen fakir bir derviş oradan geçiyordu, aniden gözü o nurani aya ilişti. Garibanın elinde bir parça ekmek vardı, o da fırıncı kendisine acıdığı için verdiği bayat bir ekmekti. Dervişin gözleri o ay yüze ilişince ekmek parçası elinden kayıp yere düştü. Kız ateş gibi dervişin önünden geçip gitti, giderken de kendisine alaylı bir şekilde güldü. Fakir dilenci kızın gülüşünü gördüğünde kendisini toprakta kanlar içinde buldu. Dervişin elinde yarım bir ekmek, bedeninde ise yarım bir can vardı. Bir anda bu iki yarımdan da kurtuldu. Ne gece kararı vardı ne de gündüz. Ağlayıp inlemekten kimseye derdini anlatmaya mecal bulamadı. O, Dilberler padişahının gülüşünü hatırladıkça ağlıyor, bulutlar gibi yaşlar dökmeye başlıyordu. Yedi sene boyunca böyle perişan bir haldeydi ve kızın mahallesinin köpekleriyle yatıyordu. Kızın tüm hizmetçileri bu olaydan haberdar olup şaşırdılar. O sitemkârlar hep birlikte dervişin başını mum gibi kesmeye karar verdiler. Nihayetinde kız dervişi çağırıp kendisine dedi ki, "Senin gibi biri nasıl bana eş olabilir? Seni öldürmek istiyorlar. Kaçıp git. Kapımın önünde oturma. Kalk git."
Derviş dedi ki, senden mest olduğum o gün elimi canımdan çektim. Benim gibi kararsız yüz binlerce can, cemalinin uğruna her an feda olsun. Madem ki beni haksız yere öldürmek istiyorlar, bir sorum var, lütfedip cevap ver. Madem ki başımı boş yere kestirecektin, o zaman neden bana bakıp güldün? Dedi ki, ey her şeyden habersiz, seni öyle hünersiz gördüğüm için güldüm. Üstüne başına bakıp gülmek revadır, lakin senin yüzüne gülmek hatadır. Bunu söyledi ve duman gibi dervişin yanından çekip gitti. Aslında ne vardıysa bir hiçten ibaretti.